Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kovulmuş, taşlanmış şeytanın şerrinden Allah'a sığınır, esirgeyen ve bağışlayan Allah'ın adıyla başlarım. Ya eyyühellezine amenu dhulu fissilmi kâffe ve la tettebi'u huduvati'ş-şeytan innehu lekum aduvvun mübin. Sadakallahul azim. Ey müminler, inananlar, hep birlikte İslam'a, barışa girin. Şeytanın peşinden gitmeyin. Şüphesiz o sizin için apaçık düşmandır. Değerli kardeşlerim, silm, İslam, barış anlamındaki bu kelime ayet-i celilede müminleri, inananları İslam'a, barışa davet etmekte. Bunun için bir Müslüman, bir mümin inandıktan sonra İslam'ın dünya huzuru için ve ahiretin ilelebet mutluluğu için getirdiği o evrensel prensiplere, İslam'ın hayat prensiplerine uyacak, hayatını barış, huzur ve güven içerisinde geçirecek. Bunun için İslam müminler için önce kendi içerisinde dağılmışlığı, parçalanmışlığı ortadan kaldırır. Bunun için tevhid dini İslam, La ilahe illallah, Allah'tan başka hak mabut yoktur diyerek bütün şirk bataklığından, cehaletten insanı korur ve muhafaza eder. Kişi kendi bünyesinde bu güzellikleri sağladıktan sonra ailesiyle, komşularıyla, çevresiyle de barış ve huzur içerisinde olacak. Daha sonra bütün ümmet coğrafyasıyla barış içerisinde olacak. Bunun için değerli kardeşlerim, ayeti celile bizleri barışa ve İslam'a davet etmekte. Ve bizler o İslam'ın emrettiği, işte elhamdülillah oruçlarımızı tuttuğumuz şu günlerde zekatlarımızı da vereceğiz, sadakayı fıtırlarımızı da vereceğiz. Diğer ahlaki olarak bizlere emredilen hususları, davranışları da yerine getireceğiz. Ve şeytanın iğvasına, şeytanın o fitnesine ve bizleri hayata sürükleyen, kardeşliğimizi, birliğimizi bozacak her türlü davranışlardan uzak durmamız gerekmektedir. Değerli kardeşlerim, barış içerisinde kalın. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerimize olsun değerli müminler.